Merhaba sayın seyirciler, HT Ekonomi Soruyor başladı. Bugün programımızda editör Ebru Erdoğan'la birlikte NAR Doğal Ürünler Genel Müdürü Samir Bayraktar'ı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Samir Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi doğal ürünlere, sağlıklı ürünlere, sağlıklı besinlere ilgi her sene giderek artıyor. Hem birazcık bilinçlenme hem de belki de hastalıklardaki artış insanları korkutuyor. Şimdi siz de geleneksel lezzetlerimizi en doğal haliyle üretme yarışındasınız NAR firması olarak. Son olarak Amerika'da 13-16 Ekim tarihleri arasında Natural Products Expo East Fuarı'na katıldınız. Ben hemen sorayım. Diğer aynı işi yapan firmalardan farkınız ne? Ve yurt dışında Türk geleneksel ürünlerine ilgi nasıl?
Öncelikle teşekkür ederim bu şansı verdiğiniz için. Bizim Natural Product Expo yurt dışında katıldığımız ikinci fuardı. Aslında bir tane de Haziran ayında Fancy Food Show'a katıldık.
Hı hı.
Bunlar konuları her ikisinde gıda olmakla beraber alanları biraz daha farklı. Yani bir tanesinde kalitesiyle beraber aslında görünümü ve algısının fancy, yani daha şık olan şaraplar, peynirler, zeytinyağlar. Bir tanesinde de doğal ve organik ürünler. Tabii doğal.
Fancy Food'da What's New vitrinine girmişsiniz galiba.
Evet, evet, evet. Şimdi tabii organik artık bir yaşam tarzı haline geldi. Yani bir jenerik haline geldi. Dolayısıyla bu tarz fuarlarda, bu tarz etkinlikler de arttı. Bizim bu fuarlardaki farkımız, yani Türkiye'de bulunduğumuz etkinliklerde ve yurt dışına katıldığımız fuarlarda ürün çeşitliliğimiz oldu. Yani biz sadece standart bir ürün ortaya çıkarmak değil, o ürünün içerisindeki alt kırılımlardaki zenginliği ortaya koymak istedik. Mesela örneğin zeytinyağında yalnızca bir çeşit zeytinyağı, bir ülkeden gelen bir zeytinyağı değil, o ülkenin yağlık tüm zeytinlerinden üretilmiş bir zeytinyağı koleksiyonu.
Örneğin?
Yani bu Tekirköy'den başlayıp Mardin Dere'ye kadar bölgesinden toplanmış, bölgesinde işlenmiş, özel olarak şişelenmiş, tüm hijyen koşulları kontrol edilmiş ürünler. Onun yanında Türkiye'nin yerli çeşit meyvelerinden üretilmiş reçeller, marmelatlar, ekşiler, sirkeler. Dolayısıyla bizim sunduğumuz o çeşitlilik çok büyük fark gördü.
Peki burada mesela coğrafi işaretler konusuna sizin ilginiz nasıl?
Biz coğrafi işaretlerin alınmasını teşvik eden bir markayız.
Bununla ilgili çalışmalarınız var mı?
Öyle söyleyeyim. Bizim çalışmalarımız bu ürünlerin henüz coğrafi işareti alınmamışken üzerlerine hangi bölgeden ve hangi çeşitten yapıldığını yazmak. Şimdi bu bir teşviktir. Normalde coğrafi işaretleri bölgedeki ticaret odaları, tarım il müdürlükleri, belediyeler, üst yönetimlerin yapması gerekir. Tabii onlar olduğu zaman aslında bizim elimiz kuvvetlenecek.
Onu söyleyeyim. Yani yurt dışında daha rahat bir şekilde kendimizi ifade edebileceğiz.
Peki tam bu konu noktada organik tarımla ilgili biraz konuşalım mı? Yani Türkiye'de çok tartışılan bir konu. Organik gerçekten organik mi değil mi? Denetimler ne düzeyde? Hani siz ürün bulabiliyor musunuz ya da bulmakta zorlanıyor musunuz?
Şimdi bir kere organiğin dünyadaki trendine bakarsak dünyada sağlıklı yaşama doğru bir eğilme var. Dolayısıyla organikte, yani organik tüketim eğiliminden dolayı bir üretimde bir yükselme var. Türkiye bu konuda en şanslı ülkelerden bir tanesi. Çünkü Türkiye halen işlenmemiş toprakları çok fazla olan veya geriye dönük tedavisi mümkün olan topraklara sahip. Yani Avrupa sanayileşmeden dolayı daha kirli, Amerika keza. Dolayısıyla biz Türkiye'de bu anlamda daha şanslıyız. Ve bir organik üretim potansiyelimiz var. Ancak tüketicimiz organik konusunda eğitimli değil. Şimdi Türkiye, evet.
İşte yani hani o üstünde organik yazan her şey organik midir acaba?
Şimdi aslında şöyle söyleyeyim. Doğru soru sizin sorduğunuz. Üzerinde yazan her şey, yani üzerinde organik yazan her şeyin organik olup olmadığı. Ama bu öyle soruluyor ki bazen organiğe güvenebilir miyiz? Organiğin organik olup olmadığına güvenmek başka veya organiği tüketmenin doğru olup olmadığını konuşmak başka. Kesinlikle organik tüketilmeli. Ancak doğru sertifikasyonlar konusunda, doğru araştırmalar konusunda tüketici eğitilirse, yani organik olup olmadığını etiketini çevirip hangi sertifika kuruluşu sertifikalandırmış veya sertifikalandırmış mı ve benzeri araştırmaları tüketici yapabilirse, dolayısıyla o zaman sağlıklı veriler alınmış olabilir. Yani bizi zorlaması gerekir tüketicinin. Biz tüm sertifikasyonlarımıza sahibiz ama yani bütün organik pazarlardaki bütün firmaların olduğunu zannetmem.
Ama bir de üretici tarafında da var. Siz üretim yapıyor musunuz yoksa köylüden mi alıyorsunuz daha çok?
Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Şöyle, bizim bir kere çok geniş bir ürün ailesine sahip olduğumuz için bu zeytinyağından reçele, işte organik ekşilerden pekmezlere, kuru meyvelere kadar bunların her biri için tek bir üretim modelimiz yok. Bazılarında anlaşmalı olduğumuz üretim çiftlikleriyle özel üretimler gerçekleştiriyoruz. Bizim için sözleşmeli üretimler. Bazılarında biz meyveyi bahçesindeki <clears throat> affedersiniz müstahsilden alarak kendimiz işliyoruz. Dolayısıyla yani birkaç üretim modelimiz var.
Sizin üretiminiz ne?
Şimdi bizim üretimimiz, mesela bizim reçel üretimimizi söylemem gerekirse Türkiye'de organik şeker ithalatı yok. Yani Türkiye'de organik şeker üretimi yok. Dolayısıyla içine bir ürünün içerisine organik olduğu sertifikalanmamış en ufak bir ingredient koyduğunuz zaman dolayısıyla o bütünü organik olmuyor.
Ürün girdiğinde.
Organik meyveler kullanıyoruz. Ancak organik olmayan şekerler.
İthalatı yasak mı organik şekerin?
Yasak değil, çok Pahalı, yüksek miktarlarda getirilmesi söz konusu olmuyor. Türkiye'de biliyorsunuz bazı konular, işte şeker özellikle devlet üretimin dahilindeydi, devletin sübvansiyonu. Dolayısıyla çok fazla yok. Tabii şunu da söyleyebilirim. Ben bu tüketicinin eğitilmesi algısıyla ilgili. Şimdi bizim pazarımız, yani organik ürünlerin pazarı veya doğal ürünlerin, yalnızca organiğe konumlandırmayalım. Doğal, organik ve bölgesel ürünler. Yani bölgesinden orijini belli olmuş olan ürünlerin pazarı genelde <clears throat> büyük kentler, yani sosyoekonomik düzeyi yüksek olan tüketiciler. Şimdi bunların içerisinde, bunlar da çoğunlukla şehirlerde yaşıyorlar. Yani üniversite mezunu olmuş, kendi ekonomik statüsü yükselen, sosyal statüsü yükselen, bununla beraber gelir seviyesi, hayatının entelektüel seviyesi vesairesi yükselen kesim, artış gösteren kesim ister istemez bizim bu algıyı daha kolay ifade ettiğimiz kesim. Ancak bu çok Avrupa'da olduğu kadar, Amerika'da olduğu kadar arzu edilen noktada değil henüz Türkiye'de.
Peki
Çünkü bu ikinci nesil kentli olmakla alakalı. Bizde halen bakarsınız bazen yol kenarlarında otobüslerden Anadolu'dan gelinmiştir. Otobüslerde eşyadan çok yiyecek taşınır. <laughs> İşte yolunuz Ayvalık, Altınova, işte Akçay tarafından geçerken
Onlar da sizin gibi bölgesinden taşıyorlar sonuçta.
Samir Bey, şimdi bir öze dönüş var aslında burada.
zeytinyağı alınır. Evet.
Fakat şimdi burada bahçede, herhangi bir köyde bahçede yetişmiş ürünle organik ürün arasındaki farkı da belirtmek belki gerekiyor. Bir de vatandaşların belki hani fiyat farkı nedeniyle hani biri 1 lira, biri 10 lira olduğu zaman marketlerde, dolayısıyla daha sizin belirttiğiniz gibi eğitim düzeyi yüksek insanlar bilinçli oldukları için bu konuda o ürüne yöneliyorlar. Belki bu sektörde sizin gibi şirketler arttıkça fiyatlar da düşebilir ve daha çok genele yayılabilir.
Umarım. Umarım. Umarım.
Ama bu hani herhangi bir tarlada, köyde yetişen ürünle organik ürün arasındaki fark nedir tam olarak?
Söyleyeyim, basit kriterlerden yola çıkayım. Yani en temel farklardan. Bir kere organik bir bahçe tespit ettiniz Anadolu'da bir yerde. <clears throat> Bir yerleşim yerine uzak olması. Yani dolayısıyla oradaki kanalizasyona ve benzeri kirlenmelerden uzak olması bir esas olacak. Buna rağmen böyle bir yer tespit ettiniz. O yeri almak istediniz.
Ahırdan uzak olması. <laughs>
<laughs> O yeri tespit ettiniz, almak istediniz. Aldığınız zaman oranın toprak testlerini yaptırdıktan sonra en az 3 ya da 4 sene orayı işlemeyerek veya yani şöyle söyleyeyim, ya nadasa bırakarak ya da tedavi uygulayarak, yani toprak bir canlı. Dolayısıyla toprağa tedavi edip ondan sonra kirlenmemiş bir toprağa dönüştürerek onun üzerinde tarım yapmak. Bu arada tabii <clears throat> organik tarımın pahalı olmasındaki önemli etkenlerden bir tanesi konvansiyonel üretimde 1 metrekare alanda ürettiğiniz ürün kıyaslanabilir ölçünün çok çok yukarısında verimler veriyor. Çünkü suni ilaçlamalar, suni etkiler. Dolayısıyla aynı işçi çalışıyor. Aynı efendime söyleyeyim metrekare alanda ama bir tanesinin verimi çok çok fazla olduğu zaman dolayısıyla maliyetler ölçülemez bir noktaya geliyor. Sizin söylediğiniz çok doğru. Şunu söyleyeyim. Bizler burada daha önemli aktörler noktasına geldikçe, yani organik, doğal ve bölgesel olanı savunanlar daha önemli noktaya geldikçe pazarda bir tüketim artacak ve bizlerin birim maliyetleri düşerek bizler fiyatlarımızı daha aşağıya çekebileceğiz. İkincisi de konvansiyonel. Konvansiyoneli tamamen kritize etmiyorum ama sağlıksız tarım yapan kişiler de buradaki gelişmeyi görerek kendi ürün kalitelerinde daha az ilaç atma, tüketiciyi daha az zehirleme <laughs> yoluna gidecekler.
Peki bu arada programın da sonuna geldik galiba. Çok kısa bir şey sorabilir miyim hemen?
Evet, süremizin sonuna geldik.
Tabii.
Siz yaygın olarak satış yapmıyorsunuz. Daha çok butik üretim ve kimi yerlerde satış var, bir de internetten satışlarınız var.
Evet. Evet.
Size tüketiciler nasıl ulaşabilir?
Evet.
Kısaca onu da anlatırsanız hemen.
Bize tüketiciler İstanbul'daki şarküterilerin hemen hemen tamamından ulaşabilirler.
Gurme daha çok.
Evet, gurme şarküterilerden.
Hı hı.
Biz bunların da yaygınlaşmalarını desteklemek istiyoruz. Pek çoğu yeni yatırımlar yaparken, yeni bir lokasyon açarken onlarla stratejik ortaklıklar yapıyoruz.
Evet. Çok teşekkür
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
ediyoruz Samir Bayraktar.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, şimdi Başbakan Tayyip Erdoğan'ın konuşmasına gidiyoruz. Uluslararası Kadın Buluşması toplantısında konuşuyor Başbakan Recep Tayyip Erdoğan.